Bizim arkadaşlar, bugün siz karşınızda, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra videolara geri dönüyorum ve yeni videomuz Clash Royale'in yeni oyun modu Merge taktik oyun modu, yani Clash taktikleri. Oyun modunu bayağı oynadım. Taktik yaptığımdan belli. Bayağı böyle yola falan geldim. Daha sonra kralın kostümünü aldım. Mehmet Kral değil, ben mavi kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Böyle bir şeyimiz var. Bu mod Clash Mini kapandığından dolayı Clash bu modu Clash Mini'yi bu moda aktif ettiler ve artık böyle bir modumuz var. De buna özel yeni bir enderlik getirmişler. Hükümdarlar diye bir tür getirmişler. Baba Royal King ve Ruh İmparatoriçesi var. Goblin Kraliçe nerede? Goblin Kraliçe de ilerleyen zamanlarda gelme ihtimali varmış. Öyle bir söylenti var. Bir arada oynayalım. Artı bir büyümüş. Hani 7 takıma 7 tane şey toplayacağız. Şey çok iyi oluyor. Cellat. Buradan şey attım. Buradan ne atayım? Buradan seni yükselteyim. Buradan bir de şunu alayım. Bu mesafeci yeter, iki tane zaten ya. Ya. Şey güzel oluyor, bunu da yükseltelim.
Aldık son büyük elimizi. Bu ne ya? Evet. Yine bitmiş. Evet, bunu burada size seviyorum. Bay bay. Bir sonraki Merge taktik videosuna görüşmek üzere.